Evet arkadaşlar, ee, yeni vermiş olduğum karara göre böyle haftada bir hem kilo vermemden hem de hafta boyunca yaşadıklarımdan vlog şeklinde paylaşmak istiyorum inşallah. Ee, bu paylaşımı cuma günü yaparım. Bugün günlerden çarşamba, ben pırasa yapıyorum ve, e, şey yaptım bugün. Güzel bir kek yaptım. Bol susamlı bir anne keki yaptım. Ee, tarifler oynatma listesine gidip oradaki tarifleri de muhakkak e, izlemenizi istiyorum. Abone olmadıysanız lütfen <laughs> direkt abone olun zaten. E, çünkü yani abone olmazsanız tekrar tekrar karşınıza çıkarmaz beni YouTube. Ee, özellikle şey gizli gizli izlemek için de bir sebep yok herhalde diye düşünüyorum. O yüzden zaten e, abone olmak ücretli bir şey değil. Abone olmak benim gördüğüm bir şey değil. Hani benden gizli olmanıza sebep gerek yok. E, yüzde altmış beşi beni izleyen kişilerin abone değilmiş. Ben buna çok şaşırdım çünkü hani benim daha fazla şeyim olmadığı için e, abonem fazla yok. YouTube'da da böyle bir e, algoritmayı falan bilmediğim için demek ki abone olmayanlara da gösteriliyor. E, izliyorlar ve gidiyorlar. Tekrar tekrar izliyorlar mı bilmiyorum tabii ki. Öyle. Ya çok konuşuyor, abone abone deyip duruyor demeyin de gerçekten önemli bu durum benim için. Ee, bir şeyler için uğraşıyorum. Ee, bir kadına faydanız olacak, bir anneye. En başta motive oluyorum. Gelecekle ilgili farklı hayallerim var. Nasip artık bilmiyorum. Ee, burada sizlerle bir şey paylaşmak gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Bugün e, geçen de söylediğim gibi evdeki sebze stoğunu bitirmeye çalışıyorum. Çok almışım pazarda. Her gördüğüme sarılmışım. Ee, bugün de pırasa yapıyorum bu şey böyle. Bildiğimiz, daha önce de vloglarda paylaştığım, havuçla falan yaptığım bir tarif. Havuç, nohut. Ee, lezzetli oluyor, severiz biz. Ben e, artık pek pilav da tüketmiyorum. Geçen hafta dört kilo verdikten sonra bir gaza geldim galiba. Çünkü gelmek zorundayım. Hareket e, olarak hala kendimi tam olarak alıştıramadığım için en azından yemeğiyle kendimi kurtarayım diye düşünüyorum. İyiyim yani, e, acıkmıyorum. Bir iştahsızlık durumu da yok aslında ama hani herhalde şey, bu Ahmet Papa'da falan da bahsediyordum ya, canım istemiyor. O can çekmeme durumuna geldim galiba. Az önce kek yaptım. Hiç, çok gayet rahat, e, benim yemeyeceğim bir şey diye düşünüp yemedim yani. E, işte yarına pişi yapacağım. Onları da size çekerim inşallah. E, bir sürü bir sürü işim var. Bu hafta büyük bir, uzun bir vlog bekliyor sizlerim. Ee, Yüzümü falan da göstermiyorum. Görmeyin ya zaten. Şöyle bir insan içine çıkar hale geleyim. Kendimden pek memnun değilim açıkçası. Bugün böyle güzel pırasamı pişireceğim. Sonra yine ara ara çekerim videoları. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Pırasamın pişmeden önceki görüntüsünü de göstereyim dedim size şu şekilde. Ee, nohut. İşte buradan baklagil ihtiyacımı almış oluyorum herhalde. Pilav falan da yemeyince. Ee, yani dört beş gündür bu şekilde hep sebze yiyorum. Başka bir şey yemiyorum açıkçası. Havuç, pırasa. Ee, salçamız, biber salçamız bayağı koyu oldu geçen sene. Bu da böyle. Bu telefonda odaklanma sorunu oluyor benim, evet. E, çok az bir kavurdum pırasayı. E, nohutu ve üzerine suyunu. Şimdi kısık ateşte ağır ağır pişireceğim bunu. Evet arkadaşlar, şöyle yemeğimin pişmiş halini göstereyim size. Ee, aradığım kan buydu işte, <laughs> aradığım görüntü buydu. Salçasını çok koyuyorum ben normalinde ya. Böyle çok güzel görünüyor. Ee, tadı da çok hoş. Turunç ekşisi ekledim sonradan. Tahmin edersiniz zaten. Ee, şimdilik bu kadar. Bize afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi beş Mart Cuma, söz verdiğim gibi e, Cuma günü son böyle face to face <laughs> yüz yüze görüşerek e, videoyu tamamlayacağım inşallah. Ben sekiz Mart'ta beslenmeye başladım. Bu beslenme tarzına. E, kendime eliminasyon dediğim bir eleme yapıyoruz. Beslenme çeşidinden, e, yediğim ürünlerden çıkardığım şeyler var içerisinde. Bunların içerisinde çok faydalı şeyler de var mesela. Süt ve süt ürünleri yemiyorum. Un ve türevleri yemiyorum. Sadece hala ona elim alışmadı. Pilav yaparken içine şehriye koyabiliyorum. Ve sekiz Mart'tan beri yaptığım iki veya üç tane mi kaçamak oldu. Onları tek tek size sayayım. Bir kere pekmezli yoğurt yedim. üç dört yemek kaşığı. Pekmez zaten yasak değil. Yoğurt yasak bana. Ben yasaklıyorum, onu söylüyorum size. E, mizaç beslenmesinden dolayı bu şekilde araştırabilirsiniz bu konuyu. Ondan sonra un ve türevleri, glutenden dolayı buğdayla ilgili hiçbir şey yemiyorum. Başka paketli hiçbir şey yemedim. Ağzıma dahi atmadım. Kek yaptım, pişi yaptım. Tarifleri tarif listesinde var, oynatma listesinde. Ondan sonra yemedim. Misafir çağırdık kahvaltıya. Hani benim için bayağı işte erkenden kalkılıp akşamdan hazırlık falan derken yorucu bir gündü. Ee, o tabaktakiler, yemem gereken şeyler. Yani kaçamaklarım da size çok saçma gelebilir. Mesela belki başka bir kadın olsaydı orada pişiyle veya kek ile kaçamak yapardı. Ben neyle yaptım?
E, süz, hani kahvaltıyı hazırlarken izlemişsinizdir orada. Bu videoyu buraya kadar geldiyseniz eğer, e, süzme yoğurdun üstüne baharat koyduğum var ya, kahvaltılık zeytinyağı, ona ben bayılırım. Bir çatal ondan aldım. Yine aynı günün akşam yemeği işte mısırlı, dövmeli bir sütlü çorba yapmıştı gelinimiz. Yani çocuklar yesin diye yapmış. E, çok fazla değildi, azdı zaten ve ben de yemeyecektim. Diğer yetişkinler gibi. Ama <laughs> Ayşe yemedi niyeyse, sütlü çorbayı sevmiyor benim çocuk. Yoğurtlu çorbayı seviyor, sütlüyü sevmiyor. Yemeyince de ben de bayılırım sütlü çorba. Annemin böyle köyden anlattığı bulgurla böyle un, hamuru ufalayarak yaptıkları falan sütlü çorba çeşitleri var annemgilin. Çok severim çocukluğumdan beri. Her zaman da yapılmaz. Bir de sütlü çorba içtim. O da şöyle ufak bir kase. Başka da kaçamağım yok. Hiç yok. Yani lokumlar mı yenmedi, pişiler, kekler, işte paketli gıdalar sürekli çocuklara alınıyor. Sürekli o kahve tepsisiyle birlikte ortaya geliyor. Ama ben yemiyorum. Evde duruyor mesela. Eve aldığım, kendime aldığım şeyleri çok idareli kullanabiliyorum artık. Mesela ben fıstık alırdım. Sağlıklı bir fıstık. E, kase kase yersen bunun faydası oluyor mu? Olmuyor. Şimdi mesela benim fıstık türlü şeyleri yediğim kahvaltıda yiyorum. Bazen vloglarımda görmüşsünüzdür. Şöyle minik bir sunumluk tabak, e, kase gibi bir şey var işte herhalde. on on iki tane falan anca sığıyor. on beş bile sığmıyordur yani fıstık. Onu koyuyorum o, o civarda. Çay tabağıyla bile getirmiş olsam ortaya her zaman o sunumluk temiz olmayabiliyor mesela. Ee, işte bir, bir çay tabağı bile getirmiyorum. Ayşe ile ikimiz paylaşıyoruz gibi. Kahvaltıya koyuyorum ben fıstığı daha çok. Sabah akşamları da çekirdeğim var. İşte ufak bir yine fındık kase dediğimiz bir kase. Ee, yani on, ona alışamadım. Onda hala görgüsüzüm. Dolu bir tabak kase çekirdek yiyorum. Yani bir çay bardağından fazla gelir o. Normalde hani diyet yapıyorsan e, tuzsuz yiyorum bu arada. Tuzsuz çekirdek yiyorum. Ondan sonra e, böyle beslenmem bu yani. Suyu azaltıyorum. Kendi çapımda yine bu mizaçla ilgili. O üşümelerim, sıtmalarım gitmeye başladı. Çünkü çok fazla suyun da bazı insanlara zararlı olduğunu söylemiştim daha önceki videolarda. İşte bu vloglarda da böyle oluyor. Yani daha önce izlemediğiniz, izlemediği, izlemeyen birisi şu an beni izliyorsa anlamıyor olabilir olayları ama e, mizaç beslenmesi var. İnsanların mizaçları var. Benim eğer bir hastalığınız varsa, sürekli gündeme gelen ağrılarınız, kronik hastalıklarınız varsa kesinlikle mizacınız soğumuştur diyorlar. Ve bana bunu hacamatçılarımın da söylediği, işte bazı Instagram'dan arkadaşlarımın da söylediği şekilde e, artık ben çok o soğumayı yıllardır aşmışım. Yani ilerlemiş benimki had safhada. Ağrılarımın da ondan kaynaklandığını söylüyorlar. Zaten gluten alerjisi falan doktorlar da bahsediyor biliyorsunuz. Bu ağrıların sebebi oluyor.
üç dört gündür yoğun günler geçiriyorum. Mesela bugün pazara gittim. İşte dün Ayşe'ye kıyafet bakmaya gittik. E, biliyorsunuz teyzeleri Ayşe e, tesettüre girdi. Tamamıyla kendi e, hür iradesi ve isteğiyle. Ondan sonra hatta o da gelsin <laughs> kendisi söylesin. Alışverişe gittik. E, birazcık daha zayıf olsa daha istediği kıyafetleri alabileceğine karar verdi.
Evet. Aynen ama şu an e, ben bir favori ikili aldım yani. Bir altı siyah böyle e, kısa kollu gibi üstte mor bir ceket.
Evet, uzun böyle penyeler e, almayı düşünüyoruz Ayşe'ye sivitlerin içine. İşte fermuarlı veya böyle çıt çıtlı, mor dediği çıt çıtlı bir sivit görürsünüz. Çok hoşuna giderek aldı onu. E, şu an şal falan almayı düşünmüyoruz. Şöyle rengarenk hepimizde zaten bu tür şallardan, sade renklerinden de hazır şal. İğnesiz bağlaması çok güzel oldu Ayşe için.
Aynen böyle iki tarafını doluyorum. Böyle arkadan düğüm yaptım şu an.
Biz düğüm yapmadığımız için pek kullanamıyorduk bunları da Ayşe kullanıyor. Ee, öyle Ayşe de biraz beslenmesini düzeltmek istiyor. Yani çok da sağlıksız beslenen bir çocuk değil ama çocuk sonuçta nefsi çekiyor bu ıvır zıvırları. Aslında biz yıllarca eve hiç sokmadık Ayşe'yle, değil mi?
Ne zaman?
Bu senin şeker hastalığından şüphelendiğimiz ilkokul bir, iki, hani hep mesela bir, bir, bir de bir de Hikmet Hocam vardı.
Ha. Bir değil de. Bir değil.
Ben kızmıştım hatta, hatırlıyor musun? Ee, çok fena komalık şekeri var dediler Ayşe'nin. E, tip bir falan diye teşhisle gönderdi direkt doktor. E, sonra o test yanlış çıkmış. Yani tek sefere mahsus o hastanede test yanılması. Ayşe komalık şekerle e, üniversite hastanesine sevk edildi yani. Hemen gidin, hani hemen komalık deniyor. Ben korktum tek başıma gitmeye, kardeşim vardiyası var falan, hemen ona haber verdik falan. Gittik neyse üniversite hastanesine. E, çıkmadı bir şey.
Şükür yanlış çıkmış, yoksa ben şu an var ya cıp çalışmış olurum.
Ama buna rağmen doktorlar e, bir süre verdiler yine kan testinin tekrarlanması için. Bir iki ay Ayşe'ye hiçbir şey yedirmedim. Ondan sonra da e, hani hep sağlıklı beslenen bir çocuktu. İşte aşağıda kuzenler falan büyüdükçe dayı da bu konuda çok gevşek. E, yani çocuklar ne istiyorsa her şeyi alıyor. Mesela Ayşe jelibon yıllarca yemedi. Ayşe belki beş altı yaşına kadar jelibonun tadını bilmezdi. Marshmallow hiç belki bir kere, yani ben para verip hiç almadım, öyle söyleyeyim. Marshmallow.
Marshmallow bir kere yedim. Jelibon birkaç kere yedim herhalde, bilmiyorum.
Yani ben de işte hani çocuğa bu kadar şey yapıyorum ama ben de kiloluyum, o da kilolu. Ee, işte çok sağlıklı beslediğim için aslında hani fazla yiyoruz. Porsiyonlarım çok fazla olduğu için evde annenin. Ee, çocuk sürekli anneyle birlikte besleniyor. Ve neredeyse aynı tabakları yiyoruz. Artık dedim yani kızım ben yüz kiloyum <laughs> neredeyse, sen benimle aynı tabağı yememelisin. Yani ıvır zıvırdan zaten çok kesmeyeceğiz yine ama yemeklerini biraz azaltmayı düşünüyorum. Ee, ne bileyim kek de yiyorsa az yesin, yemek de yiyorsa, pilav da yiyorsa. Niyetimiz o bakalım. Öyle çocuğa çok fazla ağır diyet düşünmüyorum. Bir de hareket katarsak iyi olur.
Aynen.
Ee, öyle e, ben bu hafta Videonun başına koyuyorum o şeyleri. E, tartılı res- resimlerini, videolarını, kısa video. doksan üç nokta dört geldim. Bu çok güzel bir şey. dört kilo yüz gram gitmiş. Nereden gitti, <laughs> nasıl gitti bilmiyorum.
Oo.
Ee, şimdi bu hafta az önce mesela tartıldım. Pazardan geldikten sonra çıktım. Sabah aç karnına falan değildi ama çok kendimi zayıf hissediyorum. Ama tartıda aynı gibi. Göreceğiz artık. Zaten şey, dediğim gibi kiloyu çok taktığım yok. Onu söyleyeyim. Çünkü kiloyu takarsam ne oluyor biliyor musunuz? Kilo veremediğim zaman ha, yaptığım hiçbir işe yaramıyor, ben bunu bırakayım diyorum. Veya ya işte o kadar da pişiler yemedim, kekler yemedim, neye yaradı şimdi? Tartıda da kilo vermedim, haydi ben tekrar yiyeyim. Öyle yapmayacağım. Ben sonuçta hedefim neydi benim? Hedefim glutensiz beslenmekti. Ben glutensiz besleniyorum. Vücudum ister kilo verir ister vermez. Hareketlerimde rahatlamayı hissediyorum. Ee, Ahmet Apa ile ilgili e, ikinci video daha gelmedi. Yani tembelliğimden vakit bulamadım. Hastalık girdi araya. Onu düşünüyorum. Şimdi ben seviye birde kırk gün biz diyet yaptık. Ben işte yine kırk beş elli güne yakın yaptım önceden başladığım için. Hep ben önceden başlarım. Kendimi, vücudumu hazırlarım. Sonra Ramazan girince seviye ikiye geçtik. Biz seviye ikide ben gittim. Çünkü neden? Ee, haftada bir gün serbest gün vardı. Hatta adam serbest öğün diyordu ama biz onu serbest güne çeviriyorduk tekrar. Hem iftarda hem sahurda e, istediğimiz her şeyi yiyorduk. Halbuki sahurda sen aç kalmaya alışmışsın. Neden tekrar yiyorsun? Ee, işte tatlılar yapıyorduk mesela. Şimdi onu düşünmüyorum. Ramazan geliyor. Gelsin, hoş gelsin. İnşallah oruçlarımızı tutalım, sahurlarımızı yapalım. İşte hurmamı alıyorum mesela, fıstığımı aldım. Bu, ya bugünden aldım çünkü haftaya bunların fiyatları herhalde bir yüzde yirmi beş falan zam görür gibi geliyor bana.
yirmi beş değil yüzde elli, altmış, yetmiş olma ihtimali var anne.
Zaten geliyor, geliyor arada onlar. Kız küçük zamlar geldi. Ramazan zammı gelmedi daha.
Küçük mü? Ne küçüğü anne?
Ondan sonra işte e, böyle fıstık, hurma sahurda bunu düşünüyorum mesela. Yumurta falan, onlar eğer annem Ayşe kahvaltı yapıyorlarsa ben de belki yiyebilirim. Haşlanmış yumurta falan. Öyle hafif sahur düşünüyorum. İftarda yine tatlı matlı yok. İşte e, evdekiler yiyebilirler. Hani kafamda hep planladığım tatlılar var. Güllaçı çok severim. Aşırı derecede severim. Tek hani dondurma, güllaç benim en sevdiğim tatlıdır. Şerbetleri pek sevmem ben. Ee, yapacağım ama yemeyeceğim. İşte bayramda mesela tatlı mı alınmış, çikolata mı yapılmış hiç ilgilenmiyorum. Yapabilirim de, alınabilir de ama ben yemiyorum. Ben artık bunu şey yaptım kendime. Çünkü ne oluyor? Hani bir öğün bozunca gerçekten canıma can katmıyor o. Ama çok şey götürüyor. Ee, tekrar aynı damak tadı, damak o tadı tekrar aldığı zaman istiyor. Şu ara hiçbir şey istemezken inşallah devam eder bu durum. Ee, istemediğim şeyi yemeyeceğim yani. Ee, hadi bugün serbest gün, bugün kendime ödül. Kendime kıyafet ödülü yaparım. Başka bir şeyler yaparım. Kızımla güzel bir vakit yaparım. Öyle düşünüyorum.
Ay, aynen ya, ben de arada bir kendime kıyafet ödülü falan mı yapsam?
<laughs> Sen kıyafet çok aldın artık. Ee, Bizden bu kadar bu hafta. Ee, bugün cuma diye hemen videomu yetiştirmek istedim. Pazara gittim, işte alışverişimi yaptım. Şimdi mutfağı toparladım falan. Ee, mesela pazara gittiğim gün ben yatardım. Şu an oturabiliyorum. Belim çok ağrımıyor. İşte namazımı rahat bir şekilde kılabildim. Ee, bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben on iki on üç yıldır Ayşe doğmadan önceden beri namazlarımı bildiğiniz usulde kılamıyorum. altmış yaşında kadın gibi kılıyorum ben namazımı. otuz yaşından beri e, nasıl ağrılardan bahsettiğimi anlamanızı istiyorum. Şu an elhamdülillah Ayşe de namaza başladı. Çocuk hani anneannesiyle geçen sene namazını kılıyordu, çat pat biliyordu. E, bu sene bazı yerleri unutmuş. Ben yanında oturarak kılıyorum çekyatta, koltukta. O ayakta normal rükünlerini yerine getirerek kılıyor.
Zaten hareketlerin sırasını falan hatırlıyordum ben de tam e, yani mesela e, yatsı on rekat falan ya, onu tam hatırlamıyordum.
Nerede? Bir de hani bu sünnette farzda okunan şeyler falan. E, surelerini falan zaten namazlık birkaç biliyordu. İşte idare edecek kadar var şu an. Yani ben örnek bir anne olamıyorum mesela. Bu da beni çok üzüyordu. E, çocuğuma namaz kılmasını nasıl kılması gerektiğini öğretemiyordum yanında durup. Öğretemiyorum.
Öğrettin ama.
Hala da.
Yo bu e, bu yıl sana öğrettin anne.
İşte bu yıl ben öğrettim. Oturarak öğrettim. <laughs> Söyledim, anlattım başında şunu şunu yapacaksın. Önceden bilgisi olduğu için. İşte şunu şurada yapıyordun, hatırlıyor musun? Bunu böyle yapacaksın. İşte şurada şunu okuyacaksın. İlk başta sesli okumalarla falan iki üç gün sesli okudum. Nerede ne okuyacağını bilsin diye. İmamlık yaptım. <laughs> Öyle e, yani bunlar hani ruhumu, annelik ruhunu neler incittiğini bilin diye söylüyorum. Ben on yıldır bu şekilde namaz kılmak. Bir dönem kıldım. O da bir ürün kullandım. Ee, o ürünü hatta satışını falan yapıyordum. Beceremedim neyse ama satışını yapmayı bırakmış da olsam ben o ürünü e, bana çok iyi gelen bir şeydi. O zamanlar namazımı kılabildim yani bir dönem. Elimdeki kaleme bakıyorum bu arada. <laughs> Namazımı bir dönem kılabildim. Ee, sonra tekrar ağrılarım falan başladı. Dizimi bükemem mesela kolay kolay. Kalkıp otururken çok zorlanırım gibi. Ama zayıfladıkça bunlar azalıyor. Hani tamamen bitiyor mu? Bitmiyor. O yüzden ben tamamen gluteni kesmek istiyorum. Hani böyle bir şey varsa eğer glutene bir alerji, e, gluten hassasiyeti olan hastalıklardan birisi varsa fibromiyalji, romatizma, bunların hepsi ki romatizma falan hepsine bakıldı ama yok denmişti. İnşallah o ağrılardan kurtulmak benim niyetim. Bunun yanında ağrılardan da kurtulur, kurtulurken e, zayıflarsam çok çok iyi olacak benim için. E, hedefim bu şekilde. Hedefim sağlıklı beslenmek, sağlıklı olmak aslında. E, sizlerin için de kilo verme gibi bir hedef olanlar varsa bu yolu izleyebilirsiniz diyorum. E, irademle inşallah sizlere örnek olabilirsem, bazen iradesizlik de yapıyorum. Bu da her insanın başına gelebiliyor. Onlarda da artık e, Anlayışlı olmak gerekiyor birbirimize karşı. E, bu haftalık bu kadar. E, artık pazartesi yine te- tekrar tartılacağım. Bu, bu hafta çok bir beklentim yok. Sizin de olmasın. Ama her şey yolunda beslenme anlamında. E, görüşürüz. Abone olun. Bu videoda mı söyledim bilmiyorum ama abone olmuyormuşsunuz.
Önceden e, demiş.
<laughs> Yüzde dedim ama o video bugün yayınlanacak herhalde. Ee, şeyde yüzde altmış beş. Yani videolar izle, izleniyor ama yüzde altmış beşi abone değil. O yüzden diyorum abone olmuyorsunuz diye. Ee, abone olursanız çok sevinirim. Abone olun, çevrenizdekileri oldurun. Bunun hiçbir e, ücreti sizden bir kaybı yok ama bana çok getirisi olacak. İnşallah faydası olacak. Daha çok insana ulaşmak istiyorum. Ee, burada daha çok kişiyle iletişim halinde olmak, etkileşim halinde olmak istiyorum. Ee, İnşallah öyle olur. Abone olup beğenirseniz. Değil mi? Şöyle yapıyorduk.
Like.
Beğenirsiniz.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Z kuşağı diyoruz bunlara.
Like İngilizceden mi? Z kuşağı olayı değil yani.
İngilizce işte. Evet. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.